Hadi devam et.
Hop durun be!
Ay Cihan çıkmış, Cihan geliyor.
Hop durun be!
Gel.
Ağır ol, ağır ol, binecek var. Kardeşim benim.
Ne haber be?
Firar mı ettin lan, prison break? Kardeşim benim.
Yok be. Anladılar sonunda beni de karambolde yanlışlıkla içeri aldıklarını. Hadi laş dediler.
Ha o zaman darara diririri darara diririri. Bak gördün mü, buldu adalet yerini. Boşa dememişler Türkiye hukuk devleti diye. Doğru mu?
He.
Geçmiş olsun hadi.
Sağ ol. Özledim yok mu?
Ne özleyeceğim be? Kocam değilsin, sevgilim değilsin.
İnsan özlemediyse de özlediğim der be. O kadar içeride yatmışız. Hayret bir şey.
Özledim. Oldu mu?
Öyle olmaz. İstederek söyle. İçinden gelsin.
Cihan.
Tamam parlama. Tamam tamam tamam.
Sen onu bırak da babamı gördün içeride sen. Nasıldı?
Vallahi bizi ayrı koğuşlara koydular ama arada gördüm. O zaman da iyi gibiydi.
Yok yok. O iyi değil. Çıkması lazım.
Nasıl çıkacak? Var mı paran avukat tutacak?
Şöyle sağlam bir avukat tutsak çıkar mı?
Çıkar elbet, adam öldürmedi ya. Ama cepte o kadar levan var mı? Sen ondan haber ver. Kim?
Levent Bey, büyük menajer Levent Bey.
Beni dinleyecek ha?
He, haber bekliyor bende. Çare müdüre.
Tamam lan, şahane olur oğlum.
Ha, güzel. Şuna bak, bizim babamız sakız almaz, adamın babası araba almış. Abla dikkat et, tekerleklerin dönüyor.
Şşt, duydun mu kız? Başıma devlet kuşu kondu ha.
Başına etsin o devlet kuşu.
Bana bak, içeride dört duvarın dördünde de senin güzel gözlerini gördüm ha. Bak Madi'den diyorsam ne olayım kız?
Uzatma artık yeter. Sen anca rüyanda görürsün beni.
Aga, koptu bir haber var. Bal çiçek sen yokken başka yerde söylemeye başladı. Düğünde şarkıcı işin nanay.
Aga sen ne diyorsun ya?
Öyle.
Oğlum koskoca menajer gelecekmiş, şarkıcımız yok. Anasının gözünü seveyim.
Artık sen bal çiçekle konuşursun. Çiçeğinden bal alırsın, orasını bilmem.
Yok be aga ya, aman. Koy gitsin ya, içeriden çıkmışım daha yeni ben. Hadi çiçekçi kız. Ha? Hadi çiçekçi kız.
Çiçekçi kız uyuma kız. Şarkı söylemeyenin kaynanasını kobra soksun.
Çiçekçi kız
Bak bana,
sarı lira vereceğim ben sana. Tak sepeti sen çık.
İşte böyle hoca. İstersen sana buralardan bir ev ayarlarız. Hem böyle senin için yatırım olur.
Yok yok, teşekkür ederim. Şu şu şarkıyı dinlediğimiz yer nerede kaldı?
Ee, şimdi o biraz karışık hoca. İstersen gel geçelim bir kahveye. Bir çay içelim.
Yok, benim acelem var.
Ya bir çay içecek kadar vaktin yok mu be hoca?
Hasret bekler şimdi.
Ya dert ettiğin şeye bak be hoca. Çağırırız Hasret'i, gelir hem bir çayımızı içer. Gel, gel ne olacak, gel buyur. Buyur.
Mahallede başka ev kalmadı sanki nazara yuva olacak.
Ya kızım ne var bunda? Annem dedi kız açıkta kalmasın dedi. Sürünmesin çöplüklerde.
Sen de atladın hemen. İyilik meleğisin ya.
Hasret.
Ha. Sen kahvede mi yatıyorsun hala?
Arada gidiyorum eve.
Hı.
Gidiyoruz dediysek koyun koyuna yatmıyoruz herhalde. Hem sen bana ne akla hesap soruyorsun ki? Kaç aydır nerede kalıyorsun sen? Adam seni kapattı konağa be.
Ben orada eğitim görüyorum bir kere.
Ha eğitimmiş. Yemişim ben öyle eğitimi be. Bütün öğrencilerini konağa getiriyor mu? Yok. Ama seni aldı yanına. Ben senin yüzünü kaç zamandır göremiyorum be. Her gün düşünüyorum bu kız ne yiyor ne içiyor diye. Geceleri gözüme uyku girmiyor. Senin bundan haberin var mı? Yok. Ama nazara gelince kıskanmayı biliyorsun. Biz seninle neyiz Hasret söylesene. Mahalleden iki arkadaş mı sadece? Yoksa birbirini sevip kıskanan iki sevgili mi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Kafan karışık çünkü. O Murat Hoca senin kafanı karıştırmış çünkü. Soruma cevap veremiyorsun değil mi? Yok, yoksa aşık mı oldun da kalas herife? Ben cevabımı aldım.
Cihan!
Sakın bir şey söyleme. Nasılsa gerçeği söyleyemeyeceksin.
Abla, iyi misin sen?
Sen ne arıyorsun kız burada?
Kadirleri dinlemeye geldim. Ne oldu sana? Bak bakayım bana, ağladın mı sen?
Ama ben ne ağlayacağım Hasret?
Ne oldu o zaman?
Hani bizim Kobra'nın turnede getirdiği kadın vardı ya.
Ha?
Bu salağı soyup soğana çevirip öylece dımdızlak bırakıp gitmiş.
Ay sen şimdi buna mı ağladın be? Üzülme.
Ama ne Kobra için üzüleceğim be? Ben kendime üzülürüm. Şu koca kafanı önüne al da gör artık her şeyi. Bırak Kobra'yı da ne hali varsa görsün. Uğraşma onunla. Hasret.
Ha.
Bu Kobra niye bu kadar salak gibi?
Ay ablam. Otelde tenis bile oynadık.
Tenis mi?
Hı hı. Ben pek beceremedim tabii. Ay Saime abla. Oteli görmen lazım. Böyle uzayıp gidiyor koridorlar. Yürü yürü bitmiyor.
İyi vakit geçirdiniz yani.
Hmm. Murat Hoca ile gece yarısı otelin mutfağına gidip menemen bile yaptık. Sadece son gün şey oldu. Benim odamın balkon kapısı açılmıyordu. Ben de... Neyse. Canını sıkmayayım şimdi.
Anlat anlat, sıkılmam ben.
Yok yok. Başka zaman anlatırım.
Ne güzel rengi varmış onun. Hadi denesene. Ben de yardım edeyim. Kapı çalınıyor.
Sen git, ben denerim.
Tamam.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yukarıdalar. Seni bekliyorlar. Nereye gidiyor?
Cihan! Cihan dursana, dur, dur.
Sen kim oluyorsun be? He?
Ne oldu, ne var?
Ne hakla Hasret'i otele götürüyorsun sen?
Sakin bir yerde çalışmak istedik. Ne var bunda?
Ha. Ben biliyorum sizin çalışma haklarınızı. Başka yer yok muydu çalışacak kızı otele atıyorsun ha?
Bu ne terbiyesizlik? Sen ne cüretle?
Anne.
Asıl terbiyesizlik senin oğlunun yaptığına denir. Paran var diye kendini adam mı sanıyorsun ha?
Aa, Cihan yeter ama ha.
Kızı lüks otellere götürüp pahalı arabalara bindirip aklını çelmeye çalışıyorsun. Senin ruhunu biliyorum ben be. Çok gördüm senin gibi zengin takımını. İşiniz bitince de hiçbirini tanımazsınız. Ama sana bir şey söyleyeyim mi hoca? Ele hasrete bir şey yapmış ol. Bak bakalım ben seni unutuyor mu unutmuyor mu? Bak bakalım her gün karşına çıkmıyor mu?
Senin tehditlerini dinleyecek halim yok. Çık git buradan.
Gitmezsem ne olur?
Ee, yeter artık be.
Cihan! Sen yanlış anladın her şeyi. Gel, ben sana her şeyi anlatacağım. Baş başa konuşacağız.
Kim bu çocuk?
Hasret'in erkek arkadaşı.
Bir, bir telefon be Hasret. Bir telefon açabilirdim be.
Telefonumu kapatmıştım. Unuttum açmayı Cihan.
Unutursun tabii. Unutursun kızım, biz kimiz ki? Konağımız yok, canta arabamız yok, paramız yok. Bir kalbimiz vardı ama onun da bir değeri yok.
Tamam Cihan. Bak eşeklik ettim. Kabul ama...
Eşeklik etmedin Hasret. Hanımefendilik ettin, hanımefendilik. Böyle tepeden baktın. Mahalleye, eve, bana. Eşeklik eden Hasret başkasıydı. O başkaydı. Senin gözün başka bakıyor.
O ne demek şimdi be?
Be demek de olmuyor Hasret Hanım. Dilin değişmiş, saçın değişmiş, elin kolun değişmiş. Onlara benziyorsun sen be.
Ben kimseye benzemiyorum Cihan.
Benzemiyordun. Benzemiyorum dediğin zamanlar. Onlara yamanmayı o kadar çok istiyorsan dönme bile mahalleye artık.
Ne diyorsun sen be? Kime yamanmaya çalışıyormuşum ben?
Kendini kime beğendirmek istiyorsan ona.
Böyle mi duracaksın sahnede?
Nasıl duracağım?
Böyle kazık yutmuş gibisin. Böyle kollarını biraz rahat bırak. Ha? Kambur gibi durdun şimdi de. Böyle sırtında küfe taşır gibi.
Ya öf, nasıl duracağımı söyle, öyle durayım.
Hayır, nasıl duracağını sen bulacaksın. Benim sana söylememle olmuyor, görüyorsun işte. İçinden nasıl geliyorsa öyle yap. Rahat rahat hissetmelisin kendini. Sahnede gibi hisset.
Nasıl bulacağım ben? Daha önce çok yaptım sanki. Koskoca sahnede, o kadar seyircinin önünde. Hem içinde sosyetikler de var. Nasıl şarkı söylenir ben nereden bileyim? Cihan?
Söyle be Hasret. Boş versen sahneymiş, seyirciymiş, sosyetiklermiş. Söylesen bildiğin gibi ya.
Yanağım yanağında, dudağım dudağında. Yanağım yanağında, dudağım dudağında.
Hasret. Bir dakika, bir dakika. Fena değil. Sanki seni böyle buralardan tavana bağlamışlar gibi, anladın mı beni? Yukarıdan ipi çekmedikçe böyle kımıldamayacakmışsın, hareket etmeyecekmişsin gibi. Ya neden rahat değilsin?
Kız sen bu iş helalinden biliyorsun be. Feriştah gelse senden laçı yapamaz. Bandırasız durma öyle.
Ya biliyoruz. Kaç diganı kuyruğumda sallarım ama... E bazen biz de öyle oluyoruz aftos piyos.
Oo, birbirinizi gördünüz hemen ağızlar değişti. Aman ha, Murat duymasın, paparayı yeriz.
Ya ama öyle yapsak olmuyor, böyle yapsak olmuyor. Nasıl duracağım ben?
Ellerini ya yumruk yapıyorsun ya da esas duruştaymış gibi kasıyorsun. Rahat bırak gözünü seveyim, rahat bırak şunları, rahat bırak.
Benim yanımda seni rahat ettirecek bir şey var.
Ay.
İyi günler hocam.
İyi günler.
Vay, kadınlar neden sana bayılıyor anladım şimdi.
Ya bu tırışkadan bir hareket değil. Bizim kızımız çiçekçi. Eli mikrofondan önce çiçeğe alışkın. Senin elin en iyi çiçek tutardı be Hasret. Mahalledeki en kıyak çiçekçi kız sendin be.
Ee, şu çiçek olayına biraz sahne aksiyonu katsak ha?
Neyse aksiyon. Çiçek işte.
Diyorum ki sahnede şarkı söylemek bile bir oyun sergilemek gibi değil mi yani? Hasreti sahnedeki oyunun havasına soksak. Mesela bunu filmlerdeki gibi versen.
Filmlerdeki gibi.
Hı hı.
Veririz.
Heh, hadi bakalım.
Karanfilin en kırmızısı sana. Sen en ciğerden söyle diye.
Mersi.
Murat, gelsene. Hadi gel.
Yok yok.
Ya gel gel, nazlanma gel.
Ee, nasıl gidiyor çalışmalar Levent?
Göreceğiz. Hadi Hasret bir daha dene bakalım.
Aşkında varsa payım, söyle neler yapayım. Aşkında varsa payım, söyle neler yapayım. Sallasana doyayım, gönül salıncağında. Sallasana doyayım, gönül salıncağında.
Bravo.
Helal be. Helal be. Tam on sekizdesi var ya. Bir de peşin attı mı tamam.
Kolların kazık gibi durmuyor artık. Aferin. Nasıl becerdin?
Cihan var ya, ona bakınca.
Hasreti çalıştırırken Cihan da yanında olsun istedim. İyi de etmişim baksana. Sence de öyle değil mi? Daha iyi olmadı mı?
Bakalım. Zaman gösterecek.
Sen de kalsaydın fikirlerini söylerdin.
Yok, kalamam.
Yapma ya. Neden?
Sponsorla ilgili bir sorun var.
Murat Bey, şirketi temsil eden avukatla görüştüm. Şirketin başkan yardımcısından randevu aldım. İzmir'de sizi bekliyor.
Hemen akşam için uçak bileti al Aslı.
Tamam, hemen.
Basınla ilişkilerine çok dikkatli olmalısın. Sana saldırılabilecek noktaları, en zayıf tarafları sen bilirsin. Onlara karşı savunma geliştirmelisin. Seni zorlayacak soruları düşünelim. Hmm.
Hasret Hanım, aylarca kapanıp çalıştığınızı söylüyorsunuz da... E, nereye kapandınız acaba?
Bravo.
Nereye olacak? Murat Hoca'nın evine.
Dıt.
Yani çalışmalarımı rahatça sürdürebileceğim bir yere.
Ha.
Ha.
Kendinizi tamamen işinize verdiğinizi söylüyorsunuz. Peki aşk meşk durumları ne oldu? Finito mu?
Yok. Aşkla işim yok benim.
He. Yok ya. Belki aşkın sizinle işi vardır da bilmiyorsunuzdur. Belki de kuyruğunuzda dolanıyordur da haberiniz yoktur. Aşk meşk yok demek de olmuyor Hasret Hanım.
Yok diyorsak yoktur Cihan Bey.
Sen farkında değilsin ama etrafta sana taarruz var. Ha. Bir iyi niyetli olanlar var sana canını ciğerini verecek. Bir de kıtipiyozlar var seni antin kuntin işlere sardıracak. Sen ayıracaksın artık hası olanla reklam olanı. Bir an önce aç gözünü. Güme gideceksin. Kurtaramayacaksın kıçı.
Sen biliyorsun da ben bilmiyor mu? Sana ayan beyan da bana tilt mi dangoz? Bana öyle er bir şey biliyormuş gibi hava basma.
Hop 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 okuldayız arkadaşlar.
Enayi dümbeleyi.
Ya sen bana dokunduracağına kuyruğuna dikkat et Hasret Hanım. Fazla kalkmasın havaya.
Şimdi o kalkmış kuyruğumla sana bir çarparım ben.
Yapma be Hasret'im. Sana tokat çakmak değil. Çiçek tutmak yakışır.
Ay. Yine mi getirdin? Anam bu seferki kristal lamba kokulu be.
İşi bilen çiçekçi kıza karanfilin kristalini getirir.
Cihan.
Kıl lan bu herif.
Ablam babaanneme gitti, sen de dellendin evi sardın. Boyalar moyalar.
Hmm, bitince bayılacaksın ama.
Benim yatağın başına dragon istiyorum. Çizeceksen onu çiz.
Ne dragon be, manyak mısın nesin sen?
Benim Cihan abime yardım sözüm var, kesecek beni.
Bak bari eve kadar taşısaydın. Bak akşam yemeğe bir geç kal.
Cihan abi yardım lazım mı?
Olmaz mı be koç? Oradan üç tane tavşan kanı yap. Bak şu soldaki masa.
Çaylar geliyor.
Hadi oğlum buks bu ne? Hadi oğlum bastır be bastır lan.
Peki enişte ne ayak?
Beşinci ayak.
Ulan bu Mustafa Hoca da hep aynı taklit, hep aynı. Başka da bir şey yok. Lan hıyar ne yaptın?
Ya yanlışlıkla oldu.
Yanlışlıkla kırayım mı elini şerefsiz?
Hop uzatma uzatma uzatma.
Alo.
Cihan.
Bilerek yapma diyor oğlum.
İyi de gitti gazete, o ne olacak?
Git o zaman kendine yenisini al. Hadi abi bakın dalganızı hadi.
Ulan gene sonuncu geldi be.
Nesrin Hanım.
Efendim?
Beni kahya yapmayı hiç düşünmediniz mi?
Düşündüm Nakiye de. İngilizce ve Fransızca bilmediğin aklıma geldi.
Aman, o diller kavanoz üzerindeki yazıları okumak dışında ne işe yarıyor Allah aşkına?
<laughs> Yabancı misafirlerimi unutuyorsun.
Bunlar eski başvurular. Bence işe yarar bir şey yok. Olsaydı aklınızda kalırdı.
Haklısın, bunlar bir işe yaramaz.
Yani aynı şeyi mi düşünüyoruz? Kahya almayacağız.
Gazeteye ilan vereceğiz kahya aranıyor diye. Yalnız önce halletmemiz gereken bir şey var. Şu kız Hasret.
Aa, hiç yorulmayın. Murat işini bitirmedikçe Hasret burada.
Haklısın. Vallahi dua ediyorum kısa sürsün diye. Hiç olmazsa göz zevkimizi bozmasın. Bir ara çıkıp onun için bir şeyler alalım, ne dersin?
Ayrılık aman, ölümden yaman, geçmiyor zaman, yetmiyor. Ne ana...
Küçük hanım, ayağa kalkıp dik durur musunuz lütfen? Orası değil evladım, aşağı in.
Ne o? Hapishanede yeni kurallar mı çıktı?
Bu hapishane benzetmesini hiç tasvip etmiyorum. Özellikle Murat'ın sizin için yaptığı onca şeyden sonra. Evet Nakiyeciğim.
Gel canım. Gel, gel canım.
Dön.
Dik dur, dik dur.
Otuz beş omuz.
Murat daha önce hiç kimse için böyle bir şey yapmamıştı. İlk kez yapıyor.
Seksen beş göğüs.
Sizi gözünün önünden ayırmadan ince ince işleyip parlatmak istiyorum.
Altmış bel.
Çünkü ortaya çok kıymetli bir taş çıkacağını düşünüyorum.
Seksen beş kalça.
Tek yapmanız gereken ona saygılı olmak. Ona ve taleplerine.
Diz altmış.
Unutmayın, o kıymetli taşın ta kendisi siz olacaksınız. Artık üzerinize uygun giysiler alabilmek için elimde kesin ölçüleriniz var.
Bana bir şeyler almaya mı çıkacağız?
Hayır, Murat dışarı çıkmanızı yasakladı.
Çantam burada. Kıyafetlerin yıkandı, ütülendi, temiz.
Cihan?
Hah, dışarıdayım.
Nerede?
Kapının önünde. Dışarı gel hadi.
Gelemem.
Ne demek gelemem? Ne halt ediyorsun sen orada?
Çalışıyorum.
Ne biçim çalışma kızım bu? Bir yüzünü göremeyecek miyim ben senin? Çıldıracağım ya. Kapının önüne çık bari.
Çıkamam.
Çıkamam, gelemem, bakamam. Bu ne ya? Hapishane mi orası kızım?
Tam üstüne bastın. Bir süre burada kalmam lazım. Bir anlaşma yaptım.
Orada kalacaksın da ne olacaksın sonunda?
Taş olacakmışım.
Ha, o herif adam anca taş eder zaten. Yontma taş kılıklı züppe.
Öyle değil. Böyle inci gibi, pırlanta gibi, kıymetli bir taş.
Sen orada taş alacağına gel benim çiçeğim ol be hasret.
Cihan.
Sana kurban.
Bak cıvımadan dinle beni. Aklım ablamla Kadir'de. Ne olur gözünü onlardan ayırma. İyi bak onlara ha. Ölümü gör, kabrimi, ölümü.
Ya tamam sus be kızım, sus. Bana emanet onlar. Sen öyle söylemesen de öyle zaten.
Sağ ol. Hadi görüşürüz.
Hadi.